Şimdi test yaptırmaya gidiyorum. Sabah 9. Taksici baba beni aldı sağ olsun. Hastaneye götürüyor. Ateşim falan yok ama gene de tedbiri elden bırakmamak için. Çocukları da uyandırmadım. Tek başıma çıktım gidiyorum. Onlar da birazdan gelirler. Bir şey varsa serum takacaklar eğer şey. Ateş olmadığı için belki boğaz, yani nezle, grip. İnşallah öyle yani. Acıbadem'den giriyoruz. Tek başımıza. Bakalım içerisi nasıl. Abla nasılsın? Abi. Ne yapacağız? Nasılsın abla? Aha böyle bir şey yapıyor. Yap. Kafama bir şey tuttu. Ne var?
Normal. Ateşiniz normal.
Normal.
Evet.
Yırttık. Ateş normal. Ama herkes mutsuz, üzgün. Maalesef. Maalesef herkes mutsuz. Selam söyle Ayşe ablaya.
Ha, yok yok, ondan dolayı
Benim nörolog Ayşe Kocaman. MS doktorum. O da hemen merak edip telefon açmış. Sigaradandır diyor, içmesin diyor. MS hastası olduğum günden beri yanımdan bir gün ayrılmadı Pelin ablam. Allah. Yani neticede ateşin yok, iyisin diyorlar. Maslak Acıbadem'den bildiriyorum. Ablam diyor ki tomografiye sokacağız seni. Çekmiyorum seni. Tomografide yazıyor şu an. O da artık yorgunluktan ölmüş. Tomografide abla seni seviyorum. Ellerin dert görmesin.
Metroda şarkı söyleriz.
Nerede?
Metroda.
Metroda mı?
Şarkı. Metro girişinde.
Aa, tamam <laughs> söyleriz. Metro girişinde şarkı söyleriz diyor. Hasta. Kızlar çıldırdınız değil mi? Allah yardımcınız olsun. Ama Allah'tan MS olduğum için bana verdiği, Ayşe Kocaman'ın bana verdiği ilaç Fincia bütün bağışıklık sistemimi koruyormuş. O yüzden senin. Şimdi tomografiye giriyoruz. Selamünaleyküm. Pelin abla, telefonu vereceğim, sana güvenebilir miyim?
Kesinlikle.
Bütün bestelerim içinde de. Evet, şimdi sonuç çıktı. Koronavirüsü yok. Negatif çıktı. Sadece solunum bronşlarda biraz hastalık var işte, onu açıyorlar şimdi.